Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Temmuz Cuma. Hepinize iyi günler. Gündemle alakalı yine önemli gelişmeleri, haberleri her sabah olduğu gibi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi en son iki şirket bilançosunu açıkladı. İkinci çeyrek bilançoları açıklanmaya başladı. Bunları kanalda özet bir biçimde sizlerle paylaşıyorum. Birinci şirket Kalkınma ve Yatırım Bankası 2024 yılı 6 aylık konsolide olmayan net dönem karı 2 milyar 734 milyon TL oldu. 2023 6 aylıkta bankanın net karı 1 milyar 911 milyon TL idi. İkinci bilançoyu açıklayan şirket Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta ikinci çeyrekte 3 milyar 42 milyon TL net kar açıkladı. 2023 ikinci çeyrekte Türkiye Sigorta'nın net karı 2 milyar 332 milyon TL idi. Türkiye Sigorta 6 aylık dönemde baktığımızda da 2024 yılı 6 aylık dönemde konsolide olmayan net dönem karı 6,5 milyar TL oldu. 2023 6 aylık dönemde Türkiye Sigorta'nın net karı 2,8 milyardı. Yani 6 aylık dönemler kıyaslandığında burada %100'ün üzerinde bir artış var net karında. Yine şirket haberlerinde Tüpraş'la alakalı bir haber var. Tüpraş Ocak ayında İran makamlarınca alıkonulan gemide bulunan ham petrolün tamamının geri alındığını açıkladı. Tüpraş'tan yapılan açıklamada Irak Devlet Petrol Şirketi Soma'dan satın alınan yaklaşık 1 milyon varil ham petrolü taşıyan Nikolas gemisinin 11 Ocak 2024 tarihinde Umman açıklarında İran makamlarınca alıkonulduğunun daha önce kamuoyuyla paylaşıldığı hatırlatıldı. Açıklamada 23-25 Temmuz 2024 tarihleri arasında gerçekleştirilen gemiden gemiye transfer operasyonuyla söz konusu ham petrolün tamamı şirketimizce geri alınmış olup Eylül ayında rafinerimize ulaşması beklenmektedir denildi arkadaşlar. Tedbir getirilen bir hisse vardı. Ege Gübre. Ege Gübre payları 23 Ağustos seans sonuna kadar kredi işlemleri konu edilemeyecek. VBT Yazılım'ın haberinde de VBT Yazılım bir banka ile 8 milyon 380 bin dolar bedelli donanım, yazılım ve hizmet sözleşmesi imzaladığını duyurdu. GSD Denizcilik'in haberinde GSD Denizcilik bağlı ortaklığı Hakom Maritime Limited bir adet kuru yük gemisi almaya karar verdiğini duyurdu.
Yapılan açıklamada şirketimiz sermayesinin tamamına sahip olduğu bağlı ortaklığı Malta'da yerleşik Haco Maritime Limited tarafından bir adet kuru yük gemisi alımına karar verilmiş olup bu kapsamda ilgili geminin alımı konusunda gemi alım sözleşme sürecinin yürütülmesine, gerekli sair işlemlerin yürütülmesi için de şirketimiz yönetim kurulunun yetkilendirilmesine karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Dün ABD tarafında açıklanan veriler vardı. Bu veriler sonrası şöyle bir algı oluştu piyasada. ABD ekonomisi Fed'in sıkı duruşuna rağmen ekonominin hala soğumadığı yönünde bir algı oluştu. Bu da genele yayılan bir satış baskısı oluşturdu arkadaşlar. Yurt dışı piyasalarına baktığımızda ABD'de Nasdaq endeksinde %1'e yakın bir düşüş vardı. Standard & Poor's'ta %0.5'lik bir düşüş. Alman DAX endeksinde %0.5'lik bir düşüş. İtalya tarafında %2'ye yakın bir düşüş vardı. Fransa tarafında %1.1'lik bir düşüş vardı. Yani genele yayılan bir düşüş oldu dün. Bizde ise banka endeksi dün %2.3 düştü. BIST 30'da %1.2, BIST 100'de de %1'lik bir düşüş olmuştu. Bugün yine ABD tarafında önemli bir veri açıklanacak. Saat Türkiye saatiyle 15.30'da bu veri açıklanacak. ABD Haziran ayı PCI endeksi açıklanacak. FED tarafından yakından takip edilen ve enflasyon göstergesinde fiyatların artış hızına dair ılımlı bir çerçeve çizmesi faiz indirim beklentilerini destekleyerek son günlerde satış baskısının yoğunlaştığı yurt dışında daha iyimser bir hava oluşmasını sağlayabilir. Ortalama piyasa beklentisi manşet rakamının yıllık bazda %2.6'dan %2.4'e, çekirdek rakamın ise %2.6'dan %2.5'a gerileceği yönünde. Şu anda ABD tarafında Eylül ayında faiz indirim beklentisi genel piyasa beklentisinde oransal olarak bakıldığında %85-%90 bandında Eylül ayında Fed'in faizleri indireceği yönünde bir beklenti var. Önümüzdeki hafta Salı günü yani 30 Temmuz'da saat 16'da ABD Merkez Bankası Fed 2 gün sürecek faiz toplantısına başlayacak ama bu toplantıda faiz indirimi beklenmiyor. Eylül ayında %85-%90 olasılıkta faiz indirim beklentisi var. Dün açıklanan verilerde ABD ekonomisi ikinci çeyrekte %2.8 ile piyasa tahmininin üzerinde büyüdü. Büyüme oranı geçen yılın aynı çeyreğinde %2.1'di. Geçen yılın 3. ve 4. çeyreğini baz aldığımızda ise bir yavaşlama söz konusu. Kişisel tüketim harcamaları ikinci çeyrekte %2.3 arttı. Geçen yılın aynı döneminde artış %0.8 seviyesindeydi. 3. ve 4. çeyrekte ise %3'ün hafif üzerindeydi.
Dün ABD tarafında açıklanan hem büyüme hem de harcamalar tahmin edilenin üzerinde geldi ve ABD ekonomisi sıkı duruşa rağmen beklenildiği kadar soğumadığı yorumları yapılmaya başlandı. Bu yüzden bugün açıklanacak verilerde Türkiye saatiyle saat 15.30'da açıklanacak veri de önemli. Yani bu verilerin genelde açıklanma saatlerinde piyasalarda biraz hareketli olabiliyor arkadaşlar. Halka arz süreci devam eden bir şirket var. Bugün son gün arkadaşlar. DCD Trading Dış Ticaret AŞ halka arz süreci dün başladı. Bugün de devam edecek. Yani bu halka arza katılmak isteyenler yatırım hesaplarını kontrol edebilir. Hissenin kodu DCTTR, hisse fiyatı 14 TL. Şimdi bilançolar açıklanmaya başlıyor demiştik. Akbank finansallarını, yani ikinci çeyrek finansallarını 29 Temmuz'da açıklamayı planlıyor. Garanti Bankası 30 Temmuz'da, Arçelik 30 Temmuz'da, Türk Traktör 31 Temmuz'da, Yapı Kredi Bankası 31 Temmuz'da, Otokar'da finansallarını 31 Temmuz'da kamuya açıklamayı planlıyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile ilgili haber. Türk Hava Yolları yeni bir şirket kurdu. Türk Hava Yolları Gayrimenkul Yatırım Hizmetleri Anonim Şirketi ünvanı altında kuruldu. Kuruluş işlemleri de 24 Temmuz 2024 tarihinde İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü nezdinde tescil edilerek tamamlanmış. TAV Havalimanları ile ilgili de hisse satış haberi var. 270 TL ile 272.7 TL fiyat aralığından 107.000 adet hisse satışı Tepe İnşaat Sanayi Anonim Şirketi tarafından yapıldı arkadaşlar. Ve yurt dışı yerleşiklerin hissenin tarafında alış satış rakamları paylaşıldı. Yurt dışı yerleşikler 19 Temmuz ile biten haftada hisse senetlerine 124 milyon dolarlık giriş yapmışlar. Ama yılbaşından bu yana baktığımızda da kümülatif olarak baktığımızda hisse senedi tarafında yabancılar 1 milyar dolarlık net satış yapmışlar arkadaşlar. TAV Havalimanları güzel bir bilanço açıklamış. Bu bilanço sonrası pay satışları var. Hem 24 Temmuz'da paylaşılan bir haber vardı. 24 Temmuz'da ne kadar satılmıştı? 268.25 ile 270.25 fiyat alanından 59.000 adet Tepe İnşaat tarafından pay satışı var. Ve sermayedeki pay haklarımız %4.29 seviyesine ulaşmış. Dün paylaşılan haberde de yine Tepe İnşaat'tan 107.000 pay satışı var. Hisse fiyatı 270 ile 272.75 fiyat aralığından ve 25 Temmuz itibariyle sermayedeki oy hakkımız %4.26 seviyesine ulaşmış. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.